E, Anlatılmayan bilgilerde karşınızdayız. İlk kez biliyorsunuz bu akşam bir canlı yayınla beraberiz ve sıcak gelişme var. Dünyayı meşgul ediyor. Türkiye kamuoyu televizyonlarda şu anda bu mesele tartışılıyor. Neydi o mesele? Hemen hatırlatayım tekrar. Elbette ki tam dört yüz altmış yedi gündür Gazze'de devam eden soykırımla alakalı sıcak bir gelişme yaşandı ve bu gelişme akşam saatlerinde e, uzun süredir dolaylı yapılan görüşmenin ardından e, Doha'da açıkladı. Katar Başbakanı ve Dışişleri Bakanı El Sani, Muhammed El Sani açıklama yaptı. Üç aşamalı ateşkesten bahsetti. Tabii burada taraflar var. E, Amerika Birleşik Devletleri, Mısır ve Katar. E, detaylarını anlatacağım ve bu anlaşmanın geldiğimiz noktada dört yüz altmış yedi gündür süren e, ve hepimizin uykularını kaçıran, e, hepimizi bir anlamda e, üzüntüye gark eden soykırım meselesinde e, dört yüz altmış yedi günün sonunda kazanan kim, kaybeden kim? Bunu da sizinle paylaşmaya çalışacağım ama ön, isterseniz önce çok kısa da olsa akşamdan beri yaşananları aktarmak istiyorum. Evet, tam dediğimiz gibi yedi Ekim'den bugüne dört yüz altmış yedi gün geçti. Bir buçuk yıla yakın bir süre bu ve dile kolay bir soykırım yaşandı. Bebekler katledildi, ambulanslar vuruldu, hastaneler bombalandı ve gözünü kırpmadan İsrail tam bir terör ve vahşet estirdi biliyorsunuz Gazze'de. Arkasından da birkaç zamandır e, dolaylı görüşmeler sürüyordu Katar'da e, ve nihayet bu akşam e, haber geldi. Hemen bakalım, İsrail yedi Ekim'de e, saldırı, soykırıma başlarken üç maddeyle yola çıktı biliyorsunuz. üç hedefi vardı daha doğrusu. Bunlardan birisi terör örgütü saydığı Hamas'ı bitirmek ve yok etmekti. Ve tabii ki silahlı kanadı El Kassam Tugaylarını yok etmekti. E, ikincisi, ikincisi biliyorsunuz esirleri, Hamas'ın aldığı çoğu asker, sivil e, esirleri onlar rehin ediyor. Bunları teslim almak, geri almaktı. Üçüncü maddesi de aslında Gazze'yi, hatta reklamları bile yaptılar biliyorsunuz, sahil baş şeridi olduğu için konut projesi başlatıp aslında Gazze'yi ilhak etmek. Yani Filistinlileri, e, Gazze'lileri başta olmak üzere e, Gazze'nin dışına, özellikle Mısır'daki Sina çölüne falan sürmek. Yani Gazze'lileri Gazze'den çıkarıp Gazze'yi de Filistin, İsrail toprağı yapmayı hedefliyorlardı. Peki dört yüz altmış yedi günün sonunda İsrail bu hedeflerinden hangisine ulaşabildi? Bir, Hamas yok edilebildi mi? Edilemediğini kendi yaptıkları, attıkları imzayla anlaşmada gördük ki Hamas ayakta ve bu anlaşmaya imza atacak güçte.
El-Kassam, silahlı El-Kassam gruplarını şu anda televizyonlar açanlar, ekranları izleyenler görecektir ki El-Kassam e, mensupları silahlarıyla birlikte şu anda Gazze'de e, kutlamalara katılıyorlar. Demek ki El-Kassam da yok edilememiş. Üçüncü madde neydi? Gazze'liler Gazze'den çıkarılacak. Bir kısmı Sina çölüne, bir kısmı belki Türkiye'ye, belki Ürdün'e, belki Katar'a gönderilecek ve Gazze'liler eritilecek ve Gazze, Gazze toprağı İsrail'e ilhak edilecekti. Şu andaki anlaşmaya baktığımız zaman üç aşamalı anlaşma. Bir, ilk aşama kırk iki gün sürecek. Yani altı hafta sürecek ve bu ilk aşamada otuz üç İsrailli rehine e, İsrail'e Hamas tarafından teslim edilecek ilk aşamada. Ve bunların arasında tabii ki İsrailli asker, Siyonist askerler de var. E, ve bu arada Gazze'ye yardımlar ulaşmaya başlayacak. Günlük işte altı yüz kamyon bildiğim kadarıyla. Ee, yine aynı şekilde e, İsrail ikinci aşamada çekilmeye başlayacak ama ondan, ondan önce bu arada ne olacak? E, kırk iki günden sonra da e, Gazze'lilerin Gazze'nin kuzeyine dönmesine izin verileceği söyleniyor. Arkasından da eğer aşamada kaydedilirse belki kırk iki günün sonunda, altı haftanın sonunda yeniden anlaşma belki uzatılacak, belki kalıcı hale getirilmesi gündeme gelecek. Peki bu anlaşma anlaşmada taraflar kim ve bu ateşkesi kim gözlemleyecek? Bunu da işte taraf ülke dedikleri Amerika Birleşik Devletleri, Mısır ve Katar. Ee, Mısır'ın başkenti Kahire'de bir ofis olacak. Mısır'dan ki bu ofiste hem Amerika'nın hem Mısır'ın hem de Katar'ın gözlemcileri olacak. An be an bütün ateşkes sürecileri takip edecekler ve en nihayetinde de kim ihlal ediyorsa bu şekilde olay uluslararası kamuoyuyla paylaşılacak. Yaptırım olacak mı bunu bilmiyoruz ama şunu söyleyelim. Karşımızda İsrail gibi haydut ve kural tanımayan bir devlet var biliyorsunuz. Bugüne kadar Birleşmiş Milletler'in dahi yüzlerce kararına uymamış, Birleşmiş Milletler'in dahi okulunu vurmuş bir Siyonist devletten bahsediyoruz. Dolayısıyla hatırlayalım daha yakın geçmişte Hizb evet Hizbullah'la da Lübnan'da anlaşma yaptı biliyorsunuz. Hizbullah'la anlaşma yapmasının üzerinden birkaç gün geçti. on beş on altı defa Hizbullah'la yaptığı anlaşmayı da ihlal etti İsrail. İsrail'in maalesef böyle bir yapısı var. Bunu da sizinle paylaşmış olalım. Bu arada sizden gelen sorulara da cevap verme imkanım olacak. Büyük bir ihtimal onları da söyleyeyim. Yazı yazmak, görüşlerinizi bizimle paylaşmak isterseniz onu da paylaşabiliriz. Sizden gelen sorulara cevap vermeye çalışacağım sevgili dostlar. Hemen şöyle bakıyorum. Evet.
Şöyle bakıyorum.
Evet. Şimdi e, şunu söyleyeyim. E, peki.
Şimdi e, şunu söyleyeyim.
Geldiğimiz noktada, e, geldiğimiz noktada dedim ya üç aşamalı plandan bahsediyoruz. E, peki Amerika Birleşik Devletleri şimdi bu akşam akşamdan beri önce bir kere Katar'dan açıklama geldi. Katar hem Başbakanı hem de Dışişleri Bakanı El Sani üç aşamalı planı üç madde halinde açıkladı. Gazetecilerin sorularını cevaplandırdı. Hakikaten burada Katar'a, Katar'a teşekkür etmek lazım. Çok büyük çaba harcadı ve en nihayetinde bir sonuç alındı diyebiliriz. Ee, Amerika'nın hem geçici diyelim artık miadını doldurmuş diyelim başkanı Biden, Joe Biden kırk altıncı başkanıydı Amerika Birleşik Devletleri'nin, açıklama yaptı ve sanki bu anlaşma kendi eseriymiş gibi sunmaya çalıştı. Amerika'nın müstakbel seçilmiş yirmi Ocak'ta da görevi devralacak olan başkanı kırk yedinci başkanı da Donald Trump. O da açıklama yaptı. O da benim kazanmamın bir sonucudur, benim açıklamalarımın bir sonucudur bu anlaşma diyerek bir anlamda anlaşmayı sahiplendiler iki tarafta. Ee, ama şunu hatırlayalım, şunu hatırlayalım. Bir, mesela Joe Biden biliyorsunuz yedi Ekim'den sonra İsrail soykırımına başladıktan itibaren çok ciddi bir şekilde ne yaptı? Ee, e, çok ciddi bir şekilde e, İsrail'in soykırımına destek verdi biliyorsunuz. Açıkça destek verdi. Ve e, bu desteğin arkasından da İsrail çok büyük cesaret buldu. Ve dört yüz altmış yedi gündür e, asker gönderdi, gemi gönderdi, silah gönderdi, füze gönderdi. Yani her türlü desteği verdi. Hatırlayalım ilk günleri İngiltere Başbakanı da aynı şekilde e, koştu, İsrail'e gitti. E, arkanızdayız dedi. Amerika Birleşik Devletleri zaten Savunma Bakanı'ndan Dışişleri Bakanı'na kadar defalarca e, İsrail'e gidildi. Arkasından da e, Fransa aynı şekilde, Almanya hem silah desteği hem istihbarat desteği hem psikolojik destek, her türlü desteği Batı aslında Avrupa destek verdi biliyorsunuz. Ve geldiğimiz noktada ne oldu? E, İsrail bu soykırımını yaptı. İsrail bu soykırımını devam ettirdi. Ve bugün Biden utanmadan maalesef işte bütün bu yaptıklarını sanki e, bu soykırıma destek vermemiş gibi e, ateşkeste kendi payının olduğunu söyledi. E, halbuki bu dört yüz altmış yedi gündür İsrail soykırımına karşı alenen, e, alenen destek verdi ve e, İsrail, e, Filistinli bebeklerin bile öldürülmesini tam anlamıyla izlemiş oldu.
Peki şöyle bir bakalım. Kim kazandı, kim kaybetti sorusuna bakalım. Bu sürece e, bir göz atalım. Dediğim gibi İsrail açısından baktığımız zaman İsrail büyük bir soykırım yaptı. Mesela şu anda resmi rakamlara göre elli bin dolayında e, şehit var, ölü var Filistin tarafında. Gazze'li öldürülmüş ki bunların da kahir ekseriyeti kadın, çocuk, yaşlı. E, ama gayri resmi olarak ölü sayısının, hayatını kaybedenlerin, İsrail bombalarıyla hayatını kaybedenlerin sayısı ise e, biliyorsunuz e, yüz binden fazla olduğu söyleniyor. E, dolayısıyla e, böyle baktığımız zaman e, böyle baktığımız zaman yüz binden fazla olduğu söyleniyor ve yüz elli bin dolayında da yaralı olduğu söyleniyor. E, ciddi bir soykırım var e, İs- e, Filistin'de, Gazze'de. Dolayısıyla bunu bir kere söylememiz gerekiyor. Evet, e, peki e, bu arada yıkılmış bir Gazze var. Hastanesinden biliyorsunuz e, kamu binalarına kadar yerle yeksan olmuş, tam bir moloz yığınına döndürülmüş, beton e, taş taş üstünde kalmamış bir maalesef Gazze fotoğrafı karşımızda. Dolayısıyla yıkılmış. Yani burada şu var, İsrail o teknolojik üstünlüğü, acımasız silahları ve e, her türlü vahşi saldırıyı en modern silahlarla yaptı ve dediğimiz gibi sivilleri, hastaneleri, ambulansları bile vurmaktan çekinmedi ve en nihayetinde bu gücünü böyle kullandı. Bakın dört yüz altmış yedi günde hani hedeflerinden biri esirleri kurtarmak diye sadece iki veya üç kişiyi kurtarabildi. Onun dışında hiçbir esirini kurtaramadı. Hamas'ı yok edemedi, El Kassam'ı yok edemedi. Bu açıdan baktığımız zaman İsrail için aslında büyük bir hezimet görüyoruz burada. Büyük bir hezimetten bahsedebiliriz. Ee, çünkü bebekleri öldürmek, yani sizin elinizde onca teknolojik silah var, öldürücü ağır silahlar var, tanklar var, toplar var, uçaklar var, bombalıyorsunuz ve e, sivil birimleri öldürüyorsunuz, bebekleri katlediyorsunuz, kadınları öldürüyorsunuz. Dolayısıyla bu bir başarı sayılamaz. Bu ancak vahşet denebilir. Buna başarı veya zafer dememiz mümkün değil. Ee, bir diğer mesele ise, bir diğer mesele ise biliyorsunuz e, İsrail'in e, yani e, şartlarının yerine getirilmediğini açıkça söyledik. E, Hamas tarafına bakacak olursak Hamas teslim olmayacağını söyledi. Bu sürede çok büyük şehitler verdi biliyorsunuz. Bir kere İlk başta Başbakan İsmail Heniye şehit edildi. Hem de İran topraklarında şehit edildi. Arkasından yerine geçen Yahya Sinvar kahramanca direndi son ana kadar ve o da şehit edildi ve pes etmedi Hamas. Ee, yine Aruri suikastı olmuştu. O da şehit edildi. Hamas evet kayıplar verdi. Ama en nihayetinde teslim bayrağını çekmedi ve şartlarının da önemli bir kısmını bu ateşkese yazdırdı. Yani neydi o? İşte Gazze'ye geri dönmek, topraklarına sivillerin geri dönmesi, e, İsrail'in işgalden çekilmesi şartları mesela. Dolayısıyla bu anlamda baktığımız zaman koskoca Batı'yı, Amerika'yı e, arkasına almış en korkunç silahlara sahip, en büyük teknolojiye sahip İsrail, Hamas karşısında yenilmiş diyebiliriz. Pekala yenilmiş diyebiliriz. Bunu bir kere söylemiş olalım. Ee, bir diğer mesele, e, kaybedenlere gelecek olursak, kaybedenler içerisinde en başta İsrail kaybe- İsrail'i zaten söyledik. Bence kaybetti. Çok insan öldürmek, bebek öldürmek marifet değil. Ee, diğer bir mesele ise kaybedenlerden ikinci olarak sıraya ben Amerika'yı, Batı'yı yerine İslam dünyasını koyuyorum. Çünkü maalesef Müslümanlar, elli yedi İslam ülkesi, Müslüman liderler ve Müslüman halklar, topluluklar maalesef iyi sınav veremediler. Kaybedenler e, hanesinde ikinci sıraya yazıyorum İsrail'in arkasından. Ve onlar için bu gece Gazze'liler ne kadar sevinç ve zafer kutlaması yapıyorsa Müslüman topluluklar ve liderler için de utanç gecesidir. Onların hezimetidir, utancıdır bu gece. Onu söyleyelim. Bu anlaşmanın sonuçları. Ee, hangi yüzle Hamas'ı tebrik edecekler? Hangi yüzle bu sevinci paylaşacaklar? Bu da ciddi bir sorudur. Onu söyleyelim. Onun dışında onun arkasından geliyor Amerika'nın acı desteği, Batı'nın vandallığı zaten. Bunu da ifade etmiş olalım sevgili izleyenler. Ee,
Muharrem Bey, chatimizde biri işte pek çok yorum var ama işte telefonları patlattılar, akla sığmayacak hareketlerden biri siber saldırı yaptı demişler. Biden ömrü de vadesini de doldurdu, İnşallah cehenneme gider tarzı yorumlar var. İsrail ve Amerika'nın bu kadar işbirliği yaptığı günlerde Biden ve Trump'ın açıklamalarını birbirleriyle yarışmalarını nasıl yorumluyorsunuz diye bir soru gelmiş.
evet, istersen şöyle, evet onu hatırlatalım. Yani evet.
Biri de e, İsrail Dışişleri Bakanı'nın dediği hiç inandırıcı gelmedi. Yani yaptığı açıklama hiç inandırıcı gelmedi diye bir yorum yapmış. Bu şekilde bildirmek istedim.
Evet. Şimdi şöyle tabii yorumlar geliyor. Şöyle e, sorular da var. Burada şunu söyleyelim. Evet, İsrail bu süreçte dediğimiz gibi e, Ne uluslararası hukuk ne insani değerler hiçbirini takmadı. Hepsini ayaklar altına aldı. Mesela dediğiniz gibi te- uzaktan telefonlarla bildiğiniz çarşıda, pazarda insanları evinde e, uzaktan kurdurduğu düzenekle öldürdü, katletti. Bunlar içinde kadınlar vardı, çocuklar vardı, pazarcılar vardı, esnaflar vardı. Bu ciddi bir e, operasyondu. Yine aynı şekilde bakın e, İran'da konuk olan İsmail Heniye'yi şehit etti. E, Hizbullah lideri Nasrallah başta olmak üzere Hizbullah'ın yirmiye yakın yönetim kadrosunu tamamen ortadan kaldırdı. Ve e, zaten Gazze'deki vahşet görüntülerini anlatmaya gerek yok. Ama şunu söylemek istiyoruz. Kural tanımayarak, insanlığı ayaklar altına alarak ve sizin elinizdeki son teknolojik silahlar, bombalar, uçaklar varsa ve bütün vahşi dünyada arkanızdaysa savunmasız sivilleri öldürmek başarı değildir. Ve bu bir zafer sayılamaz. Bu ancak olsa olsa vahşet olur, soykırım olur. Bununla övünmek zaten uygar bir insana, insan bırakın uygar bir insana, insan neslinden olan, <laughs> insan ırkından olan birisi bile bunu sevinç ve zafer olarak addedemez. Dolayısıyla İsrail burada bence yenilmiştir. Ve şu anda İsrail medyasında yapılan yorumlar da zaten hatta İsrail kabinesinin içerisinde bazı bakanların buna itiraz ettiği söyleniyor. Anlaşma yarın sabah büyük bir ihtimal İsrail kabinesine oylanacak. Ee, İsrail medyasında bu mesele tartışılıyor. Kassam'ın zafer kazandığı onlar tarafından da kabul ediliyor. Ee, dolayısıyla ha burada e, İsrail'e güvenilir mi? İsrail tarihte güvenilmeyeceğini her defasında kanıtlamış bir e, yapı, mekanizma maalesef. Bakalım inşallah bu defa sözünde dururlar ve e, en azından e, Gazze için yeniden doğuş olur. E, maalesef bu dört yüz altmış yedi günde ne oldu? İşte yüz binden fazla insan hayatını kaybetti. Yıkılmış, enkaza dönmüş bir Gazze var ve insanlığın tarihine kara bir leke olarak geçmiş bir dönem var. Dediğim gibi en başta Müslümanlar, Müslüman liderler tam anlamıyla sınıfta kalmıştır. Utanç, e, tarihe utanç e, dönem olarak geçmiştir elli yedi ülkenin lideri. Bu süreçte yine alkışlayacağımız dünyada insanlığın haysiyetini kurtaran iki yerden de bahsedelim. Birisi Yemen'deki Husiler, o kıt kanaat imkanlarına rağmen, o süper çok her silahlarıyla, güçleriyle, askerleriyle övünen ülkelere rağmen o küçücük imkanlarla İsrail'e ve Amerika'ya kan kusturdular. Amerikan gemilerini vurdular ve onlara ciddi bir zayiat verdiler. Buradan Husileri, Yemenleri alkışlıyoruz. İkincisi de biliyorsunuz Güney Afrika. Onlar da ne yaptı?
İsrail Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne taşıdılar ve e, Netanyahu ve katil ortakları hakkında yakalama kararı çıkarttılar. İki ülkede aslında dünyanın en zayıf ülkelerinden birisi, ikisi ve dünyanın sözüm ona en güçlü ülkeleri ise maalesef e, kendilerine yakışanı, e, bekleneni yapamadılar.
Gündemden de Erdoğan açıklamalarını, açıklamalarını bildirmek istiyorum. Yayındaki izleyicilerimize de size de. Cumhurbaşkanı Erdoğan şu açıklamada bulunmuş. Filistin Direniş Harekatı Hamas ile İsrail arasındaki ateşkes, ateşkes görüşmelerinin anlaşmasıyla sonuçlanmasını memnuniyetle karşı, karşılıyoruz diyerek bir açıklamada bulunmuş. Dışişleri Bakanlığı İsrail ile Hamas arasında varılan ateşkes anlaşmasının e, açıklamasını yayınlamış. Bizim Dışişleri Bakanlığımız. Bu şekilde açıklamalarda geliyor.
Evet, tabii ki bu e, sevindirici. Hem Sayın Cumhurbaşkanı'nın hem de Dışişleri Bakanı Hakan Fidan açıklamaları da var. Türkiye'de burada bu Hamas liderliğiyle görüştü. Hem anlaşma öncesi görüştü hem de sonrasından görüşmeler yaptı. Ama ben şunu açıkçası isterdim. Bu gözlemci ekip içerisinde Mısır, Amerika Birleşik Devletleri ve Katar arasında Türkiye'nin de olmasını beklerdim ve isterdim. Olması çok önemliydi. Çünkü Türkiye hakikaten tarihten gelen e, misyonu da çerçevesinde e, Filistin Türkiye için çok önemli. Çünkü orası bizim yüz sene önce bizim toprağımız. Gazze aynı şekilde. E, tapuları hala bizde. Dolayısıyla Türkiye'nin buradan uzak kalması, masanın dışında kalması düşünülemez. İnanıyorum ki Türkiye müdahil bir şekilde olacaktır ve en azından etkili bir şekilde e, takipçisi olacaktır bu sürecin. E, Yapılan bir yanlışlık, ihlal söz konusu olduğunda da bunun peşine düşecektir diye de ümit ediyoruz. Evet, yani bu akşam e, sevgili dostlar e, Gazze'deki ateşkesi sizinle konuşmaya çalıştık. E, yani sizden epey bir mesaj var gerçi ama e, başka bir kanaldan da şu anda telefon geliyor. Oraya bağlanmam gerekiyor. E, onun için beni mazur görün ama şunu söyleyeyim. E, sizinle sohbet çok güzel. E, gelen mesajlar da çok değerli. Bundan sonra biraz daha anlaşılan o ki bu ilk yayınımızdı anlatılmayan bilgilerde. Hakikaten anlatılmayan hiçbir şey kalmayacak. Sizinle çok şey paylaşacağız. Birçok gündemi sıcağı sıcağına sizinle yorumlamaya çalışacağız. Ee, birkaç yerden şu anda telefonumda çalıyor ve bazı televizyon kanalı, ulusal kanallardan bağlanmamı istiyorlar. Onun için e, görüşmek umuduyla diyorum. E, Allah'a ısmarladık.